Göbek deliğine yağ nasıl sürülür? Kulağa çok ilginç gelse de göbek deliğine yağ sürmenin çok faydası olduğu iddia edilmektedir. Göbek deliğine sürdüğünüz yağ esansiyel yağlardan biri olabilir. Göbek deliğine yağ sürüp masaj yapınca bir takım rahatsızlıklarınızdan kurtulacağınız söylenmektedir. Çünkü göbek deliği annenizin karnında sizi yaşama bağlamıştır. Yetişkinlik döneminde de göbek deliği enerjinin depolandığı bir denge merkezi görevini görmektedir. Göbek deliği vücudun her organına birden fazla damar yoluyla bağlı olduğu için masaj yağı sinir uçlarını beslemeye ve vücudun sağlıklı olmasına yardımcı olabilir. Göbek deliğine yağ sürmenin faydaları. Sindirim yeteneğini geliştirir. Göbek deliğine yağ sürmenin en önemli faydasının sindirim sistemine olduğu düşünülür. Eğer göbek deliğinize birkaç damla hardal yağı ile masaj yaparsanız, irritable bağırsak sendromunu hafifleteceği söylenmektedir. Bunun yanında Peçoti yönteminin bağırsak sağlığına yardımcı olmaya ve mide rahatsızlığı, şişkinlik veya kabızlık gibi diğer sindirim sorunlarını azaltmaya yardımcı olduğu da düşünülmektedir. Zihni sakinleştirir. Göbek deliğini dairesel olarak uyarmanın stres atmanıza ve rahatlamanıza yardımcı olabileceği söylenmektedir. Göbek terapisinin parasempatik sinir sistemini harekete geçireceği iddia edilir. Yani buna göre göbek terapisi duygularınızı dengelemeye ve konsantrasyonu arttırmaya yardımcı olabilir. Cilde doğal bir ışıltı verir. Cilt güzelliği için de göbek deliğine zeytinyağı ile masaj yapmanın faydalı olduğu söylenmektedir. Böylece cildiniz pürüzsüz ve berrak bir görünüme kavuşacaktır. Zeytinyağı en doğal, en faydalı yağlardan biri olduğu için içeriğindeki asitleri ve antioksidanlarla iltihaplanmayı azaltmaya, cilt problemlerini önlemeye, cilt enfeksiyonlarını iyileştirmeye yardımcıdır. Saç büyümesini uyarır. Göbek deliği vücudumuzdaki 72.000 damara bağlıdır. Bu nedenle göbek deliğine yağ sürülmesi saçların sağlıklı büyümesine ve hacminden sorumlu olan mineralleri emmesine yardımcı olacağı düşünülmektedir. Kuru göz sendromunu iyileştirir. Göz kuruluğuna neden olan birçok faktör vardır ve göz kuruluğu günlük yaşamı olumsuz etkiler. Göz kuruluğuna uzun süre ekran maruz kalma, sigara içme, yaşlanma veya başka herhangi bir tıbbi durum neden olabilir.